Herkese merhaba arkadaşlar. Hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizler için güzel çiçekli bir model paylaşacağım. Umarım modelimi beğenirsiniz. Görmüş olduğunuz gibi mavi, mor ve krem rengi kullanacağım. Mavi Lavin marka 221 numara, mor 508 krem krem arkadaşlar. Yeşil ipim de 2 numara. Bu üç ipimin markası da Altın Başak. Tığımı da gösteriyorum. 22 numarada tığ kullanıyorum. Hemen örneğimi yapmaya başlıyorum. İlk olarak yazmamızın kenarını ikişer zincir çekerek bu şekilde tığlıyoruz. Daha sonra yeşil ipimi alıyorum. Ben biraz çimeni oluşturdum arkadaşlar. Şöyle görmüş olduğunuz gibi. Size de ilk defa yapıyor gibi anlatıyorum. Bir tane zincir çekip ipimizi düğümledikten sonra yazmamızın kenarına yaptığımız tığ battı yuvasına sık iğne ile ipimizi bu şekilde tutturuyoruz. Ve 1 2 zincir çekiyorum. Bir defa doluyorum. Hemen yanına 2 2 şeklinde trabzan oluşturdum. 5 zincir trabzanın arkasına batarak zincirimi birleştirdim. Kirpik oluşturduk. 1 2 zincir hemen yanına sık iğne ile tutturuyorum. 1 2 zincir bir defa doluyoruz. Hemen yanına 2 2 şeklinde trabzan oluşturdum. 5 zincir trabzanın arkasından batarak zincirimizi birleştirip kirpik oluşturuyoruz. 2 zincir çekiyorum. Hemen yanındaki tığ battı yuvasına sık iğne ile tutturuyorum. Modelimizin çimenini bu şekilde oluşturuyoruz. Gayet kolay çimen. 2 2 şeklinde trabzan oluşturdum. 5 zincir, zincirimi birleştirdim. 2 zincir hemen yanına sık iğne ile tutturuyorum. 1 2 zincir bir defa doluyorum. 2 2 şeklinde trabzan oluşturdum. Burada arkadaşlar kirpik oluşturmuyorum. 1 2 zincir hemen yanına sık iğne ile tutturuyorum. 1 2 zincir bir defa doluyorum. Hemen yanına 2 2 şeklinde trabzan oluşturdum. 1 2 3 4 5 8 tane zincir çekiyorum. Örneğimi ters çeviriyorum. Kirpik oluşturmadığımız trabzanın tepesine batarak zincirimi birleştiriyorum. 1 2 3 zincir, doğru tarafı çeviriyorum. Bir defa doluyorum. Zincirimizin üzerine önce bir, sonra 2, sonra 2 şeklinde 3 zincir boyunda trabzan oluşturdum. 1 2 3 4 5 zincir.
Trabzanın arkasına batarak zincirimi birleştirdim. 3 zincir, tekrar zincirimizi sık iğne ile birleştiriyorum. 1 2 3 zincir, bir defa doluyoruz. Önce 1, sonra 2, sonra 2 şeklinde 3 zincir boyunda trabzan oluşturdum. 5 zincir, zincirimizi birleştiriyorum. 1 2 3 zincir, tekrar zincirimizin üzerine sık iğne ile birleştirdim. Bir defa doladım. Önce bir, sonra iki, sonra iki şeklinde trabzan oluşturdum. 5 zincir, zincirimi birleştiriyorum. Tekrar 3 zincir. Bu şekilde yapraklar oluşturuyoruz. 4 tane oluşturacağız. Bir tane daha yapalım. 3 zincir. Önce bir, sonra iki, sonra iki şeklinde trabzan. 5 zincir, trabzanın arkasına batarak zincirimi birleştiriyorum. 1 2 3 zincir. Tekrar zincirimi birleştirdim. Dördüncüyü de oluşturdum bu şekilde. Ve burada tığ battığımızın üzerine yaptığımız trabzanın arkasından sık iğne ile geçiyorum. 1 2 zincir, hemen yanındaki tığ battı yuvasını sık iğne ile tutturuyorum. 1 2 zincir, bir defa doladım, hemen yanına 2 2 şeklinde trabzan oluşturdum. 5 zincir, trabzanın arkasından batarak zincirimizi birleştiriyoruz. 2 zincir ve hemen yanına sık iğneyi tutturuyorum. Buradaki çimenimizi yapmaya devam ediyoruz arkadaşlar. Şöyle de göstereyim. Yani yazmamızın kenarını bir tur bu şekilde yapıyoruz. Şimdi hemen çiçeklerini oluşturmaya başlayalım. Krem rengi ipimi alıyorum. Bir tane zincir çekerek ipimizi düğümlüyoruz. Hemen buradaki ilk yaprağın tepesindeki zincir yuvasına sık iğne ile ipimi tutturuyorum. Ve 1, 2, 3, 4, 5, 6 zincir. Zincirimi birleştiriyorum. 6 zincir, zincirimi birleştiriyorum. Kirpik oluşturuyoruz burada bu şekilde. 2 tane oluşturdum. 6 zincir. Üçüncüyü oluşturdum. Dördüncüyü oluşturdum.
Beşinciyi oluşturdum. Ve 1, 2, 3, 4 zincir çekiyorum ve diğer dalımızın tepesindeki zincir yuvasına sık iğne ile geçiyorum bu şekilde. Ve 1, 2, 3, 4, 5, 6 zincir. Buraya da 5 tane kirpik oluşturacağız. İkinci kirpi oluşturdum. 2, 3, 4, 5, 6. Üçüncü kirpi oluşturdum. 4 ve 5. 5 tane bu şekilde kirpik oluşturdum. Burada bir tane zincir çekiyorum ve ipimi kesiyorum. Mavi ipimi alıyorum. Bir tane zincir çekerek ipimi düğümlüyorum ve modelimi ters çeviriyorum. Hemen buradaki ilk yaprağın tepesindeki zincir yuvasına sık iğne ile ipimi tutturuyorum. Ve 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 tane zincir çekiyorum. Diğer dalımızın tepesindeki zincir yuvasına sık iğne ile tutturuyorum. Bir tane zincir çekip doğru tarafı çeviriyorum. Tekrar zincirimin üzerine sık iğne ile geçiyorum. Bu şekilde bir görüntü oluştu. Milim ucundaki ilmeğimi bu şekilde tutuyorum ve zincirimin altından ipimi alarak milimizin ucunda ilmeklerimizi bu şekilde toplayacağız. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11 ve 12. 12 tane bu şekilde topladım ve birer birer de bırakıyorum arkadaşlar. Burada tunus işi yapıyoruz. İlmeklerimizi, yani iki tane ilmek birden bırakmış olacağız. Şöyle yavaş yavaş da gösteriyorum. Hemen iki ilmeğimi bırakıyorum.
İkişer ikişer ilmeklerimiz bitene kadar bırakıyoruz. Burada bir tane zincir çekiyorum ve ilk boşluğa sık iğne ile geçiyorum. Şu şekilde. Ve 1, 2, 3, 4, 5 zincir. Hemen ikinci boşluğa sık iğne ile zincirimi birleştirdim. 1, 2, 3, 4, 5 zincir. Diğer boşluğa zincirimi birleştiriyorum. 5 zincir, hemen yanındaki boşluğa. Tunus işi yapıyoruz arkadaşlar. Yanındaki boşluğa, hemen yanına 5 zincir, hemen yanındaki boşluğa sık iğneni tutturuyorum. 5 zincir, hemen yanındaki boşluğa 4, 5 zincir, 1, 2, 3, 4, 5 zincir, hemen yanındaki boşluğa en son boşluğumuza da sık iğne ile tutturuyorum bu şekilde. Burada bir tane zincir çekiyorum ve buradaki çimenimizdeki zincir yuvasına sık iğne ile çiçeğimi tutturuyorum. Ve burada bir tane zincir çekip ipimi kesiyorum. Modelimizi yapmış oluyoruz. Şöyle biraz hemen elimle düzenleyeyim. Bu şekilde arkadaşlar, ben hemen iplerimi temizleyip diğer çiçeğimi de oluşturup en son haliyle sizlere göstermek istiyorum. Evet arkadaşlar, modelimizi bu şekilde yaptık. Çok da güzel oldu. Ben çok beğendim. Umarım sizler de beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz videomu beğenip yorum yaparsanız beni çok mutlu edersiniz. Ve hala kanalıma abone değilseniz videonun alt kısmında abone ol yazısını tıklayarak ücretsiz abone olabilirsiniz. Zil bildirimini de açtığınız takdirde yaptığım en yeni oya örneklerimden hemen haberdar olursunuz. Yapılışı da gayet kolay arkadaşlar. Yazma kenarında da çok güzel duruyor. Böyle örnek mendilinizi kenarına yapıp elinize görmenizi tavsiye ederim. Şöyle yakından da göstermek istiyorum. Yazmanıza uygun istediğiniz renklerde yapabilirsiniz. Değişik güzel bir model oldu. İki çiçek arası da gayet ideal oldu. 2, 4, 6, 8 tane çimen bıraktık. Ama eksik ya da fazla siz istediğiniz kadar bırakabilirsiniz. Şöyle yakından da göstermek istiyorum.
Ayrıca bu yaptığım oya örneklerinin fotoğraflarını oya.hobim Instagram hesabımda paylaşıyorum. Oradan da takip edebilirsiniz. Şöyle uzaktan da göstermek istiyorum. Yapacak olan arkadaşlara şimdiden kolay gelsin diyorum.